Firmamız e, yaklaşık otuz senedir bu sektörde lider firma konumunda e, alçak gerilim dağıtım e, panoları üretimi yapmaktadır. E, sektörün e, ileri gelen lider firmaları arasındayız. E, kendi üretimimizi yapıyoruz. E, küçük ölçekli bir yapıdan e, yirmi bin metrekare kapalı bir alan e, üretim sahasına sahip yeni e, bir fabrika kurulumu aşamasındayız. Fabrikamız bitti. Şu esnada e, taşınma aşamasındayız, onu söyleyeyim. Markalaşma içerisinde kendi patentlerimizi alarak e, bunu gerçekleştiriyoruz. Piyasada biliyorsunuz çok taklit ürün mevcut. Dolayısıyla e, büyük firmalar her zaman taklit edilen firmalardır. Bunu korumak için de patentimizi alıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. E, yurt dışı pazarlarda da yani e, uluslararası olarak e, patentimizi e, bizden başkası kullanamaz konumda patentimizi alıyoruz ve e, bu yolda devam ediyoruz. Markayı korumak çok önemli çünkü kendi yarattığınız bir marka. Taklit edilmek çok hoş bir şey değil. Ee, insanların sizin emeğinizi çalmasına müsaade etmemeniz lazım öncelikli olarak. Ee, bunu korumanın yolu da patent almak e, ve bunu e, yazılı olarak yani kanun nezdinde de koruyabilmek. Bu yüzden de patent almak çok önemli bir nokta. Ee, bunu yaptığınız sürece markalarınızı, markanızı, emeğinizi korumuş olacaksınız. Karşılaştık tabii. Yani birebir e, taklit eden firmalar da oldu. Tempa Pano'nun büyüklüğü, e, tasarımı, ileri gelmiş olan ürün e, segmenti, yapısı nedeniyle e, taklit edildiğimiz zamanlar da oldu. Bunu önlemek için yasal yollardan mücadelemize devam ettik. E, tabii bunu e, ufak değişiklikler yaparak kendi markaları haline getirmeye çalışan firmalar da var. Ama buna yapacak bir şey yok. Yani kanun nezdinde de o da kendi markasını yaratıyor. Doğal olarak e, bu şekilde devam ediyoruz.